Yoksa eşin seni sevmiyor mu? Liseden beri görüştüğüm, çok sevdiğim bir arkadaşım vardı. Evlendikten sonra benden uzaklaştığını hissettim ama her evlilikte olur böyle şeyler diye düşündüm. Evin sorumluluğu, iş güç derken eskisi kadar sık görüşmememiz normal geliyordu. Oysa evlerimiz birbirine çok yakındı. Bir gün ona mesaj attım. Eğer müsaitsen bize gel, sana en sevdiğin kekten yapacağım dedim. O da inşallah deyip geçiştirdi. Bir süre sonra yeniden yazdım. Haftaya gel istersen dedim. Bu defa da o gün işinin olduğunu söyledi. Ben de istersen dışarıda bir yerde kahve de içebiliriz diye önerdim. Ama bu kez sen yabancı değilsin ama eşim tek başıma dışarı çıkmamı istemiyor dedi. Bir şey diyemedim. Sadece peki dedim. O günden sonra üzülmüştüm. Eşi onun bize gelmesine ya da dışarıda bir kahve içmesine bile izin vermiyordu. Oysa eskiden gezmeyi, yeni yerler keşfetmeyi çok severdi. Hatta nerede bir tur var önce o giderdi. Bir gün Instagram'a arkadaşlarımla çekindiğim bir fotoğrafı yükledim. Dört kız bir kafede oturuyorduk. Gayet sade bir gündü. Bir süre sonra arkadaşım o gönderimi bana iletip "Ya yanlış anlama ama eşin böyle gezip dolaşmana nasıl izin veriyor" diye yazdı. O an donup kaldım. Birincisi eşimden kahve içmek için izin istemek fikri bile bana bir garip geldi. İkincisi fotoğrafta izin verilmeyecek hiçbir şey yoktu. Bir de ben onun dışarı çıkamamasına saygı gösterirken o bana aynı saygıyı göstermiyordu. Sadece neden ki dedim. Arkadaşım benim eşim olsa hiçbir yere göndermez. Hatta Instagram'ı bile kapat diyor. Yoksa senin eşin seni sevmiyor mu diye sordu. Ne alakası var diye düşündüm. Benim eşim bana güveniyor dedim. O da benimki de bana güvenir ama dışarıda gezmemden rahatsız olur diye cevap verdi. Konuyu uzatmak istemedim. Sadece doğrudur yazdım. Ama içten içe rahatsız olmuştum. Çünkü onun sevgi sandığı şey bana sadece kontrol gibi gelmişti. Ayrıca bana böyle demesi de üzmüştü. O günden sonra aramızdaki mesafe gittikçe açıldı. Bir daha asla eskisi gibi olamadık. Açıkçası olmak da istemedim. Yıllar geçti, o çocuk sahibi oldu. Duyduğuma göre artık annesine bile gidip gelemiyormuş. Hatta eşi onun markete gitmesine, telefonla konuşmasına, kapıyı çalanı açmasına bile kızıyormuş. Eşinden çok şikayetçiymiş ama çocuklar için katlanıyormuş. Bilmiyorum bu durum ne kadar sürer ama şunu biliyorum. Birçok insan sevgi adı altında kendine yapılan kısıtlamaları kabulleniyor. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda konuşalım mı?